Hamdolsun Hallel mezmurlarındayız. 113, 114 ilk iki parçası Fısıh Bayramı'nın yemeğinin ön zamanlarında okunur. Şimdi ikinci yarısı denilir ama çoğunluğuna geliyoruz. 15, 16, 17, 18. 15.si çok çok harika bir mezmur çünkü iman ne olduğunu biraz anlatıyor. İman, eski antlaşmada iman konusu işleniyor. Tabii ki İbranilere yazılan mektubunun 11. bölümünü bunu seriyor. Eski antlaşmadaki iman kahramanlarının imanlarını anlatıyor. Ama iman kelimesi biraz daha arka planda oluyor ve ara sıra ön plana bir çıkıp yüzünü gösteriyor. Ve bu mezmur o yerlerden biri. Ve bu mezmur klasik bir yer edinmiştir. Hem Yahudilerde Hallel'dir hem de Hristiyanlarda belirli zamanlarda Tanrı'ya izzet vermek için öyle başlıyor. Bizi değil ya Rab, bizi değil, sevgin ve sadakatin uğruna kendi adını yücelt. Bize değil ya Rab, bize değil, fakat senin inayetin ve hakikatin uğruna kendi ismine izzet ver. Ve böyle başlıyor bu mezmur. Ve mezmurun özü iman ve bereket olacak. Ve İsrail'in Tanrısının hay olması ya da yaşamla dolu olması, canlı yaşayan diri Tanrı olduğunu vurguluyor. Ama demek istediği şudur: bu bizim övüneceğimiz, gurur duyacağımız durum olmasın. Milletler yanlış yolda, biz de doğru yoldayız. Değil, Tanrı'nın adına yücelik olsun. Tanrı'nın ismine izzet olsun. Bize değil, bize değil.
Niçin uluslar hani nerede onların tanrısı desin? Bizim Tanrımız göklerdedir. Ne isterse yapar. Ve buradaki düşünce utançla ilgili. Milletler bizi utandırmasınlar. Hor görmesinler. İşte bir putumuz, gözle görülen bir tanrımız olmadığı için hani tanrıları demesinler. Çünkü Tanrımız var ve Tanrımız aktif, faal, bir şeyler yapıyor. Bütün istediklerini sürekli ve ebediyen yapmaktadır. Gerçek olan diri Tanrı. Bizim Tanrımız göklerdedir. Ne isterse yapar. Oysa onların putları altın ve gümüşten yapılmış insan elinin eseridir. Ve burada putlar söz konusu oluyor. Eski antlaşmada ulusların tanrıları iki açıdan görülüyor. Çoğu zaman fiziksel olarak, maddi olarak heykeldir, puttur. İçinde bir şey yok, hiçbir şey yapamıyor. Diğer tarafta ara sıra anlatıyor, cindir, şeytandır, kötü bir ruhtur. Tabii ki putperestler arasında bu iki düşünce bir arada yürütülüyor. Kendi putlarına ibadet etmekle arkasında içinde var olan bir ruha hizmet ettiklerini düşünüyorlardı. Ama o ruh kendi mitolojilerine göre bir hayaldir, bir fikirdir. O cinin gerçek özüne yaklaşamaz, bilemez, anlayamaz. Ama mitolojik olarak hikayelerine göre, hayallerine göre değerlendirirler. Ama burada put, fiziksel putlardan bahsediyor. Gümüşten, altından yapılmış insanın eseri, elinin eseri. Çok güzel sanatlarla yapılan heykeller vardı. Gerçekten müzelerde bulunduruyoruz, kaybetmek istemiyoruz. Önünde hiç diz çökmeyiz, hiç ibadet etmeyiz. Mitolojisini ya hatırladık, hatırlamadık. Ondan hiçbir medet beklemeyiz. Acayip bir sanat, takdir etmek lazım.
Ama insan eliyle yapılan put, altın ve gümüşle yapılan put bize bir anlam veriyor. İsa Mesih'in zamanlarına kadar gelince artık İsrail'de putperestlik yoktu. Eski antlaşma zamanlarında halen vardı. Sürgünden sonra yoktu. Ama İsa Mesih'in zamanlarında para put olmuştu. Maddiyat, maddi zenginlik put olmuştu. Ya Allah'a ya mamona. Mamon bütün bu dünyanın malları ve özellikle para. Dolayısıyla o bir put olmuş. Yani gümüşten ve altından, demir paralarından, hazinelerinden oluşan bir put. İnsanların ellerinin eserleri var ama akıllarından gelen hayaller ve eserler de var. Fikir bir put olabilir. Burada önemlisi bunların diri olmamaları. Ne fikir, ne hayal, ne heykel, ne de para, ne de cin. Hakiki anlamıyla diri değildir. Yazıyor. Ağızları var, konuşmazlar. Gözleri var, görmezler. Kulakları var, duymazlar. Burunları var, koku almazlar. Elleri var, hissetmezler. Ayakları var, yürümezler. Boğazlarından ses çıkmaz. 7 ayrı boyut ve bu 7 boyutu, bu 7 duyumu, bu 7 faaliyeti toplarsak yaşam anlatıyor. Ama bu putların hiçbir yaşamı yok. Ağızları var, konuşmazlar. Gözleri var, görmezler, kulakları var, duymazlar. Yani bunları tanıyamazsın. Bunlar seni tanıyamaz.
Ve ne demek istiyor? Tanrı diridir. Gerçek Tanrı, bizim Tanrımız yaşıyor, konuşuyor, görüyor, duyuyor, koku alıyor. <laughs> Ne kokuysa. Ama Nuh'ta da okuyoruz değil mi? O kurbandan koku alıp beğendi, hoşuna gitti. Ben bunun ruhsallığını düşünüyorum. Bizim huzurumuzdan, imanımızdan, umudumuzdan, sevgimizden hoş bir koku alıyor Tanrımız. Elleri var, hissetmezler yerine bizim Allah'ımız bize dokunuyor. Eli var, dokunuyor, tutuyor, koruyor. Boğazlarından ses çıkmaz. Bu biraz ağzın konuşmasına benziyorsa da bu herhalde bir şöyle yani hem kelimelerle ağzıyla konuşmuyor hem de boğazından bir şey, bir ses bile çıkartamıyor. Bir ı bile diyemiyor, bir inleyemiyor bile, bir ah diyemiyor bile. Bunların hiçbir yaşamları yoktur. 9, 10 ve 11. Ey İsrail halkı, Rab'be güven. Odur yardımcınız ve kalkanınız. Rab'be güven. Rab'be güven. Sizi koruyacaktır. Ey Harun soyu, Rab'be güven, O'dur yardımcınız ve kalkanınız. Ey Rab'den korkanlar, Rab'be güvenin, O'dur yardımcınız ve kalkanınız. Bu türlü tekrarlamalar yoğun bir duygu ifade ediyor. Tırmanan bir müzik herhalde vardı arkasında ve gitgide bu düşünceye böyle konsantre oluyorsun. Rab'be güvenmek lazım. Ama sadece sen değil, İsrail, Harun soyu ve Rab'den korkanlar. Ve bu üçlük birkaç yerde göreceğiz bu mezmurlarda. İsrail, bütün İsrail, Yahuda ve bütün diğer oymakları, yani İsrail'in bütün 12 oymaklarının var olduğu zamanlarda yazıldı. Ve bir daha beraber olacaklarını da ima ediyor.
Harun soyu, Harun'un çocuklarından kahinleri oluyordu. İsrail'in kahinleri hepsi Harun'un evlatları ve torunlarıdır. Yahudiler arasında Kohen soyadı çok vardır. Bütün Kohenler kahin değiller ama anlamı kahin ya da Rab'be yaklaşan, Rabbin hizmetini yapan Harun'un evlatları. Yarısı kadar diyorlar genetik olarak Harun'a has bir gen taşımaktadır baba tarafı. Bu soy devam ediyor. Hepsinin adı Kohen değil, benzer başka adları var. Katz soyadı var. Ve Rab bu soyu korudu. Ve Yeremya kitabı içinde bu soyla olan antlaşması, Davut soyuyla olan antlaşması böyle paralel tutuyor. Gelecekte, ebediyette Rabbin bir planları var bu Harun soyu için. Ondan sonra Rab'den korkanlar, demek İsrail değil, Harun soyu değil, bütün milletlerden. Kimse Rab'den korkup iman etmişse güvensin, Rab onu koruyacaktır. Çünkü İsrail'in görevi sürekli İbrahim'in zürriyeti olarak, soyu ve tohum olarak bütün uluslara bir kutsanma, bir mübarek kılınma aracı olmasıdır. Görevi odur. Aracı olmaktır. Şimdi bu üçlük var. Bu tekrarlanmaları var, böyle tekrarlamaları var. Güven, güven, güven. Çünkü güvenmekle Rab seni koruyor. 12 ve 13. Rab bizi anımsayıp kutsayacak İsrail halkını. Harun soyunu kutsayacak. Küçük büyük kendisinden korkan herkesi kutsayacak. Bu kutsayacak kelimesi yine bir bereketli kılacak, mübarek kılacak. Demek hem çoğaltacak, hem yaşatacak bol yaşamla, hem de esenlik verecek, hem de sonsuz yaşam verecek. Kutsal ruhunu dökecek. Bereket bütün bu faktörleri, bütün bu şeyleri dahil ediyor. Kutsal ruhla, ebedi hayatla Bizi diri tutacak ve bol yaşam verecek ve bizi manevi olsun, maddi olsun çoğaltacak ve bizi yaşatacak. Yine o üçlük gördünüz değil mi? İsrail, Harun soyu ve küçük büyük kendisinden korkan herkes. 14. 14'ten 18'e kadar Rab sizi ve çocuklarınızı çoğaltsın. Çoğaltsın bereketin anlamlarından biri. Yeri göğü yaratan Rab sizleri kutsasın. Göklerin öteleri Rabbindir. Ama yeryüzünü insanlara vermiştir. Hatırlıyorsunuz ikinci ayetinde aynı mezmur, niçin uluslar hani nerede onların tanrısı desin, bizim tanrımız göklerdedir, ne isterse yapar. Bu ayet o ayetle ilgilidir. Nedir burada öğretisi? Evet, Rabbimizin bir putu yok. Yeryüzünde bir heykeli yok. Göklerde, göklerin çok üstündedir. Ve o alan onundur. Ona erişmiyoruz. Ona bir diyeceğimiz yok. O göklerdeki olup bitenlerine bir diyeceğimiz yok. Ama yeryüzünde bir otoritemiz, bir sorumluluğumuz, bir görevlerimiz, bir alanımız var. Bize verildi. Ve bu alanda o da ne yapmak isterse o da yapar. Biz de onun halkıyız. Bizi bereketleyecek, bizi koruyacak, bizi yaşatacak, çoğaltacak ve sonuçta bizi diriltecek. Bizim alanımız burası. Yeri göğü yaratan Rab sizleri kutsasın, göklerin öteleri Rabbindir ama yeryüzünü insanlara vermiştir. Ne kadar büyük bir sorumluluğumuz var bu yeryüzü için. Ölüler, sessizlik diyarına inenler. Rabbe övgüler sunmaz. Ne demek istiyor? Ölüler kimlerdir? 8. ayetine bir geriye git. Onları yapan, putları yapan, onlara güvenen herkes onlar gibi olacaklar.
Yani kime ibadet edersek, kime umut, güven, iman bağlarsak onun gibi olacağız. Ve o diri Tanrıysa biz diri olacağız. Ama o ölü bir ruh ise, ölü bir fikir ise, ölü bir altın ve gümüş ise onun gibi ölü de olacağız. Ölüler sessizlik diyarına inenler Rabbe övgüler sunmaz. Biziz Rabbi öven, şimdiden sonsuza dek. Yine o şimdiden kelimesi var. 113. Mezmurunun 3. Neredeydi? 2. ayetinde olduğu gibi şimdiden sonsuza dek Rabbin adına şükürler olsun. Ve ben basa basa söylüyorum, bu peygamberlik ruhunun verdiği bir perspektiftir. Bizi dirilişimize götürüyor. Bizi yeni bir dünyaya götürüyor. Bizi yeni bir Allah'ın egemenliğinin başlangıç günlerine kadar götürüyor. Şimdiden sonsuza dek öveceğimiz gününe getiriyor. Ruhen kararlı oluyoruz. Bugün dün olmuş değilse de, dün onu övmeyi unutmuş isem, bugün kendimi adayacağım, buradan sonsuza dek övgüler sunacağım, haleluyalar diyeceğim, Rabbin adı mübarek olsun diyeceğim, benden aldıysa, bana verdiyse adına övgüler olsun diyeceğim. Kararlı olacağım. O uygulamalı kutsal kitap. Ama peygamberliksel kutsal kitap bir başka boyuttur. Bizi ileriye doğru götürüyor, umutla yaşatıyor. Öyle bir gün gelecek ki bütün diğerleri ölüler diyarına inmiş olacak, sessiz olacaklar. Ama biz isek ayakta durmuş olacağız ve o andan itibaren ölüm tatmayacağız ve öveceğiz. Coşkuyla övüneceğiz, Tanrımızdan övünçlü olacağız. Diri Tanrımız, bizi gören, bizi duyan, bizi seven, bizi koruyan, bizi hisseden.
Şimdiden sonsuza dek Rabbe övgüler sunun. 115. mezmur öyledir. İsrail'in çok sevinçli, coşkulu bir mezmur. Ön planda iman var, ön planda bereket var. Çünkü onun üstünde iman ve bereketin üstünde bir diri Tanrı var. Bizi tanıyan ve tanıyabildiğimiz yaşayan Rab var. Gelecek dersimizde 116. mezmur okuyacağız, düşüneceğiz. Bu mezmur bizi farklı havalara, ortamlara götürecektir. Davut'un bir mezmura benziyor. Bütün Davut'un çektiklerini ve yaşadığı kurtuluşlarını okuyacağız ve getirdiği övgülerini anlayacağız. 116.